Hoş geldiniz yeni bir videomuzda sizden gelen yorum, soru ve istekler üzerine yayın programımıza yine bugün de devam ediyoruz. Yayınımıza başlamadan önce yasal olarak yayınlanması ve paylaşılması zorunlu olan bir uyarı. Bir de çekince metnimiz var. Bunları da okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak başlıyorum videomuza. Okumayanlar videomuzun açıklama kısmından ya da karşınızda görmüş olduğunuz şu anda bu görsel metinlerden bunları okuyabilirler diyoruz. Bunları okuduğunuzu, anladığınızı ve kabul ettiğinizi varsayarak da videomuza birlikte başlıyoruz.
Yapı Kredi Bankamız ile devam edelim. Sizlerle birlikte Yapı Kredi Bankası'ndan malumunuz yaklaşık altı aydan beri anlatıyor, konuşuyoruz. otuz üç elli fiyatı yoksa bir beklentiye girmeyin diye vurguluyoruz. iki bin yirmi dört yılının Mayıs'ından beri bunu konuşuyoruz. Nisan-Mayıs döneminden beri üç yüz günü aştı artık. E, ve bu süre zarfında Yapı Kredi Bankası burayı aşamıyor. Aşamadığı müddetçe de biz de diyoruz ki beklentiye girmeyin. Bu şirket böyle bir alsata döndü bankalar. Yaklaşık altı yedi ay oldu. Bu yedi aylık süreçten beri de böyle git gel yapıyorlar. Yani otuz üç elli otuz iki iki yüz arasına gidiyorlar. Aşamayıp geri çekiliyorlar. Sürekli aynı bant. Bu yüzden geçen haftada yapmış olduğum yayınlarda da sizlere anlatmıştım. Yani özel bir şey yok. Yani yarın yüzde iki yapmış, diğer gün yüzde beş yapmış, yarın otuz ikiye yükselmiş. İnanın hiçbir hükmü yok bu fiyatlamaların. Çünkü altı aydan beri hep aynı şey, artık bütün yatırımcıların bu fiyatları ezberlemiş olması gerekiyor. Bu şirket bunun dışına çıkamıyor farkındaysanız. Çıkamadığı müddetçe de yani otuz üç elliye gitmiyor demiyoruz bak, yükseliyor. İstikrarlı ve disiplinli bir şekilde üç yüz günden beri bunun dışına çıkamıyor. Yani hep yükseliş var ama hep başarısız. üç gün ileri, iki gün düşüş. iki gün yükseliş, beş gün düşüş. Bir hafta yükseliş, sonra bir ay düşüş. Böyle bir süreç. altı yedi aydan beri otuz üç elli yani anlayacağınız aşılamıyor. Aşılmadığı müddetçe bak grafikler de belli. E, net bir şekilde kırmızı puntoyla gösterdiğim yer. Bu nokta aşamadıkça da bankalardan bir şey beklenmemesi gerekiyor. otuz üç elli fiyat belli. Bu noktanın üstünde istikrar şart. O yüzden dolayı birlikte Şubat ayı boyunca da fiyatlarda son yedi aydan beri yapmış olduğumuz gibi değişikliğe gitmiyoruz. otuz üç elli var mı yok mu? Tek aradığımız soru Yapı Kredi Bankası'nda bu olacak. Bu olmadığı müddetçe otuz üç ellinin altında olduğu için negatiftir demeye tabii ki devam ediyoruz. Bu bir. otuz üç elli altında kaldıkça trend desteğini aşağı kırdığı için negatif anlatmaya devam ediyoruz. Bu iki trendler patladı biliyorsunuz ki. yirmi günlük, elli günlük, yüz günlük ortalama fiyatı altına indi. R S I başladı tekrar zayıflamaya, elli referansının altına inmeye. Trend göstergesi otuz bir altmış ikideydi. Patladı o da maalesef. Pivotlar gitti. on kriter var. on tanesinde hala yine altına indi.
Tam bir şeyler yapmaya çalışıyor, yine altına iniyor. Bir şeyler yapmaya çalışıyor, yine altına iniyor. Yok. Bugün yine on tane kriterin altında Şubat ayına başlayan on Şubat haftasıyla ikinci haftaya, Şubat ayının ikinci haftasına giren bir Yapı Kredi var. Mart ayına kadar da birlikte otuz üç elli anlatmaya devam edeceğiz. Eğer böyle devam ettikçe de, eğer bir de gider yirmi sekizleri patlatırsa önümüzdeki e, haftalarda, süreçlerde de yirmi sekiz gittiği anda da altlar boş. Bir daha nereye kadar iner o da ayrı sıkıntı, bilinmez. yirmi yedide var aşağıda, yirmi altıda var, yirmi beş lira altmış beş kuruş da var, yirmi dört de var. Var yani fiyatlar. Daha önce bunları yaptı. üç ay önce bunların hepsini yaptı bu şirket. üç ay önce bu şirket yirmi üçe kadar düştü. Unutmayın. otuz üç elli aşamadıkça hep risk var yani anlayacağınız. Akbank'ta da aynı şey, İş Bankası'nda da, Garanti'de de. Bu şirketler bu majör fiyatlara aşamadıkları müddetçe hep böyle git gel yapmaya devam edilecek. Bak bizim yarın otuz iki tekrar geri gelmiş, aşılmamış, tekrar yirmi sekize geri düşmüş. Böyle git gel yapmaya devam ederler bilginize. Bu şirketle alakalı teknik olarak başka aklınıza bir soru işareti kaldıysa, merak ettiğiniz başka bir konu eğer teknik olarak varsa kanalımıza girin, oynatma listelerine ulaşın ve buraya geldiğiniz zaman bak buradaki teknik analiz isteklerinizi lütfen bu videoya altına yorum yapın. Ne artık soru işaretiniz varsa teknik olarak bu şirketle alakalı senedi yazın ve sorunuzu yazın. Bunu hemen soruyu dahil edip yayında anlatacağız. Onu da ifade edelim. Hemen sorunuza videolu şekilde cevap vereceğimizi ya da bu şirketle alakalı kap analizi, şöyle bir kap geldi bunun açıklaması, tahtaya katkısı ne olabilir? Ya da temel analizi, bu şirketin hikayesi nedir? Bu şirketin bilançosu ne durumda? Ne bekleriz? Bu şirketin ettiği eden nedir? Ucuz mu, pahalı mı? Yatırım yapacağız mı, yapmayalım mı? Her neyse. Aklınızdaki soru işareti her neyse de bu sefer bu şirketin bu videonun altına bu sefer yorum yapın. Temel analiz buraya, teknik analiz buraya yapın. Neyse soru işaretinizi yazın. Hemen konuyu dahil edelim programımıza ve hepsine cevap verelim videolar ile bilginize. O yüzden dolayı daha fazla aklınızda teknik ya da temel soru işareti kaldıysa özetle oynatma listelerindeki şuraya şu iki videoya hangisini istiyorsanız lütfen bunların altına yorum yapın ki biz de hemen dahil edip isteklerinize ve sorunuza hemen videolar ile cevaplar verebilelim bilginize.